Sayın Rektörüm, değerli katılımcılar, sevgili öğrenciler, İTÜ Kariyer ve Staj Merkezi olarak bu yıl 8.sini düzenlediğimiz Türkiye'nin en büyük kariyer etkinliği olan İTÜ Kariyer Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Girişimcilik ve inovasyon temasıyla gerçekleştireceğimiz zirvede Türkiye ekonomisinin önde gelen tüm sektörlerinden 97 saygın markanın katılımıyla zengin bir zirve programı hazırladık. 3 gün sürecek zirve boyunca katılımcı firmalar sanal ortamda panel, iş staj mülakatı, örnek olay çalışması ve çay sohbeti gibi çok sayıda yeteneğe dokun etkinliği gerçekleştirecekler. Öğrencilerimizin farklı sektörlerden kariyer olanakları ile buluşacakları zirvede katılımcı firmalar da genç İTÜ'lü yetenekleri tanıma ve istihdam etme imkanı bulacaklar. Zirve hazırlıkları süresince desteklerini her zaman yanımızda hissettiğimiz Sayın Rektörümüz İsmail Koyuncu ve Rektör Yardımcımız Şule Satoğlu'na, zirvenin gerçekleştirilmesi için ortaya koydukları özverili çalışmaları dolayısıyla Kariyer Merkezi ekibi ve gönüllü öğrencilerimize, başta ana sponsorumuz Türk Hava Yolları olmak üzere tüm sponsor ve katılımcı firmalarımıza ve dijital çözüm ortağımız Endless Fairs'e zirveye katkıları dolayısıyla teşekkürlerimi sunuyorum. Bu yılki zirvenin açılışını 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yapıyoruz. Bu vesileyle kadınların toplumda hak ettiği saygınlığı görmeleri ve her alanda daha fazla yer almaları temennisiyle tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutlarım. Kariyer zirvemizin katılımcı firmalar ve öğrencilerimiz için başarılı geçmesi dileğiyle sözü zirvenin açılış konuşmasını yapmak üzere Sayın Rektörümüze bırakıyorum. Buyurun hocam.
Evet, teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, sevgili öğrenciler, çok kıymetli akademisyenlerimiz ve iş dünyasının çok değerli temsilcileri. İTÜ Kariyer Zirvesi 2022'ye hepiniz hoş geldiniz. İstanbul Teknik Üniversitesi geleneği itibariyle iş dünyasıyla her zaman doğrudan temas kurmak amaçlı pek çok ortaklıklar ve işbirlikleri gerçekleştirmektedir. Bu yıl 8.si düzenlenen İTÜ Kariyer Zirvesi de bu önemli faaliyetlerimizin başında geliyor. Hatta artık her yıl merakla beklenen çok önemli bir etkinlik konumunda olduğunu da söylemek istiyorum. Bunu hem öğrencilerimizin hem de sektör paydaşlarımızın yoğun ilgisinden de anlayabiliyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi artık geleneksel hale gelmiş olan İTÜ Kariyer Zirvesi'ni üniversite iş dünyası tanışmasının ilk ayağı olarak görüyor ve bu nedenle de çok önemsiyoruz. İstiyoruz ki her bir İstanbul Teknik Üniversiteli daha okuluna adım atar atmaz kendi alanıyla ilgili iş fırsatlarını görsün, deneyim edinsin ve yeni bağlantılar kurmanın yollarını öğrensin. Keza iletişim halinde olduğumuz firmalarda İstanbul Teknik Üniversiteli gençlerle, öğrencilerimizle bir araya gelsinler ve deneyimlerini paylaşsınlar. Değerli katılımcılar, üniversitemizin ve çalışma arkadaşlarımızın büyük bir titizlikle yürüttüğü zirvemizin bu yılki temaları girişimcilik ve inovasyon üzerinde olmuştur. Daha öncekilerde olduğu gibi yine iş dünyasının birçok güçlü firmasıyla ortak programlar planlandı. Çok kapsamlı ve doyurucu bir zirve takvimi hazırlandı. İTÜ Kariyer Zirvesi'nin gençlerimizin kariyer planlaması konusunda en önemli toplantılarından biri olduğunun bilinciyle buradan yola çıkarak mottomuzu bu yıl kariyerine zirveden başla olarak belirledik. Bundan önceki zirvelerimizde olduğu gibi yine iş dünyamızdan birçok deneyimli iş insanıyla ve yöneticiyle bir araya gelecek paneller ve toplantılar gerçekleştireceğiz. Onların yıllara yayılan tecrübelerini dinlerken eğitimini tamamlamak üzere olan genç arkadaşlarımız da kendi sektörlerine dair çok kıymetli bilgiler edinebilecekler. O nedenle öğrencilerimizin zirveye katılımının geleceğin iş dünyası ve trendleri açısından bilhassa önemli olduğunu da düşünüyorum. Her sene daha fazla öğrenci ve firmayı buluşturan bu zirvenin gelişiminde katılım sağlayan firmalarımızın ve sponsorlarımızın payı kuşkusuz çok büyüktür. 8. İTÜ Kariyer Zirvesi'nde yer alan tüm firmalarımıza ve sponsorlarımıza geleceğimizi inşa edecek olan gençlerimize verdikleri destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu yılki etkinliğimizin bir başka önemli ve güzel yönü de Resul Hocamızın da bahsettiği üzere Dünya Kadınlar Günü'nde ilk gününün başlıyor olması. Bu vesileyle bilimsel çalışmalarda, iş dünyasında, girişimcilikte ve inovasyonda kadınların önemine bir kez daha vurgu yapmak istiyorum. Umuyorum ki kadınlarımız yeni fırsatlarla birlikte bu alanlarda daha fazla söz sahibi olurlar. Hepinizin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bu zirvenin tabii organizasyonunda en önemli paylardan birisi İTÜ Kariyer ve Staj Merkezi Müdürümüz Sayın Resul Aydemir Hocamız. Bu seviyeye gelmesinde kendisinin çok büyük emekler oldu. Kendisine özellikle teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca Rektör Yardımcımız Sayın Şule Itır Satoğlu hocamızın da bu anlamda kariyer zirvenin düzenlenmesi anlamında çok büyük destekleri oldu. Her iki hocamızı da gönülden kutluyorum. Bunun yanında arka planda zirvenin düzenlenmesinde lojistik anlamda katkısı olan tüm düzenleyici ekibimize de özellikle teşekkür etmek istiyorum. Kariyer zirvemizin yeni iş imkanlarına ve yeni fırsatlara yol açmasını diliyor. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi günler diliyorum.